Fenerbahçe, transferde ses getirecek bir hamle için düğmeye bastı. Sarı lacivertliler, Borussia forması giyen genç yıldız Adeyemi'yi kadrosuna katmak için yoğun bir çaba içinde. Henüz yirmi üç yaşında olan ve sözleşmesinin bitmesine iki yıl kalan Alman oyuncu için yönetim tüm imkanları zorluyor. Adeyemi'nin hızı, dribling yeteneği ve genç yaşına rağmen gösterdiği olgun futbol, Fenerbahçe'nin dikkatini çekmiş durumda. Özellikle kanatlarda etkili bir isme ihtiyaç duyan Sarı lacivertli ekip, bu transferle hücum gücünü üst seviyeye taşımak istiyor. Teknik direktör Mourinho'nun da bu oyuncuyu kadrosunda görmeyi çok istediği ve bu transfer için olumlu rapor verdiği gelen bilgiler arasında. Borussia Dortmund'un ise Adeyemi'yi bırakmaya sıcak bakmadığı, ancak oyuncunun düzenli forma şansı bulamaması nedeniyle ayrılığa açık olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirerek hem oyuncuyu hem kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Görüşmelerde önemli mesafe kaydedildiği ve birkaç gün içinde somut gelişmelerin yaşanabileceği konuşuluyor. Fenerbahçe bu transferle yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa'da da ses getirmeyi hedefliyor. Eğer bu hamle gerçekleşirse, Sarı lacivertli camia uzun yıllar konuşulacak bir transfere imza atmış olacak. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.